Sene 2012-2013 ve Hyundai iX35 ve Kia Sportage gruplarını piyasaya sundu. Gerçekten çok ses getirmişti o zaman. Biz de tam o dönemde Lovato olarak Antalya'da bir bayi toplantısı hazırlayacaktık. Ve İtalya Ar-Ge ekibi sağ olsunlar bu araçların Ar-Ge'sini bizim için hazırladılar. Dünyada ilk kez Lovato olarak biz Türkiye'de GDI montajı yaptık bu araçlara ve şu ana baktığımızda yaklaşık 10 yıldır bu araçların dönüşümünü muhteşem bir şekilde devam ettiriyoruz.
2005, seen it with my eyes. Dope still alive. Real long ties, real fro rise, real old ties, all time high. Do it for the culture, they gon' bite like vultures. Way back when I was trapping out Toyotas. I'ma hit the gas, truck can't pull me over.
Bayilerimizin montajını severek ve sıklıkla yaptığı bu GDI araçlarda Lovato'nun EXR ve DI kitlerini uyguluyoruz. Parçalarına göz atalım. Elektronik kontrol ünitemiz, basınç sensörümüz aynı zamanda altıda filtre ve gaz sıcaklığını da ölçüyor. Regülatörümüz hemen aşağıda ve enjektörümüz de kapağın altında. GDI, Gasoline Direct Injection, yani direkt enjeksiyonlu Hyundai Kia grubunun aracı 2016 model Kia Sportage'ın içerisindeyiz. Montajı tamamlandı. Testinde de sizlere bilgiler vermek istiyoruz. Bütün direkt enjeksiyonlu araçlarda olduğu gibi bu aracımızda da benzin ve gaz beraber kullanıyor diyebiliriz. Ancak burada en çok gelen sorulardan bir tanesi de işte LPG'yi bitirip gaz kullanıyor, işte ya da gazı kapatıp benzin, benzini kapatıp gaz mı kullanıyor gibi sizlerden gelen çok sorular var. Hayır, sistem genel anlamda LPG kullanıyor. Zaten %85 oranında LPG kullanırken %15'i de LPG ile beraber benzin enjektörlerinden damlatma şeklinde geçirerek benzin enjektörlerinin ve motor üst kısmının soğuk kalmasını sağlıyor. LPG'nin yanma ısısı birazcık daha fazla olduğu için oralarda benzin yanma ısısına çekmek için bir aslında strateji diyebiliriz. Bu stratejiyle tabii ki benzin LPG oranı birazcık düşmüş oluyor ama bu düşüş gerçekten aracın efektif ve uzun yıllar sorunsuz çalışması için. Biraz önce girişte dedik ki dünyada ilk kez biz taktık. Gerçekten öyle. İlk önce Lovato olarak biz bu gururu yaşadık. Dünyada ilk Damla LPG Lovato sayesinde yapılmasıyla ve o yıllardan beri hala dönüşümünü çok sıklıkla yapıyoruz. Gerçekten çok keyif alarak yaptığımız montajlardan, bayilerimizden gelen geri dönüşler de o şekilde. Aynı zamanda işte forumlarda okuyoruz, müşterilerimiz de gerçekten çok memnun. Bu 10 yıl içerisinde tabii ki gelişmeler oldu. Ar-Ge ekibi her an çalışıyor. Yaklaşık %20-25 iken benzin oranları şu anda 15'lere çekilmiş durumda. Burada da gerçekten artık yeri diyebiliriz. Şu anki oranları çok güzel.
Utku Bey, bu araçlarda en çok merak edilen konulardan bir tanesi yakıt tüketimi.
Hı hı.
Şu anda benzinde ve LPG'de ne kadar yakıt yakacak ve bizim tasarruf oranımız yüzde kaç olacak? Onları da istersen bir söyleyelim.
Hı hı. Evet. Dediğiniz gibi Osman Bey, şu anda direkt enjeksiyonlu araçlarda ilk gelen sorulardan bir tanesi 100 kilometre kaç litre benzin kullanıyor? Çünkü beraber kullanıyor. Zaten LPG tasarruflu ama benzin burada direkt etken olduğu için yaklaşık 1,5 litre civarında bu araçlarda şehir içerisinde benzin tüketimi söz konusu.
100 kilometrede.
100 kilometrede 1,5 litre civarında benzin kullanıyor. Yani şu içinde bulunduğumuz otomatik 2016 Kia Sportage şehir içerisinde yaklaşık 10 litre civarında benzin tüketiyor normalde. Şimdi LPG'ye geçtikten sonra 1,5 litre benzin, yaklaşık 8,5 litre, belki 9'a yakında LPG kullanacak. Dolayısıyla bugünkü şartlarda %40'a yakın bir tasarruf söz konusu.
Güzel bir oran, harika bir tasarruf bence.
Güzel bir oran. Aynı zamanda sistem çok güzel oturduğu için gerçekten çok konforlu sistemler. LPG açısından çok konforlu, sorunsuz diyeceğimiz sistemlerden. Yani 10 yıl olmuş. Yani gerçekten çok müşterimiz var kullanan ve ben genel olarak bir sorun, sıkıntı kesinlikle yaşamadık. Bunları bayilerimizden gelen geri dönüşler ya da gruplardan gelen geri dönüşlerden rahatlıkla anlayabiliyorum.
Evet.
Bu arada montajları da çok kolay. Zaten projesi hazır olduğu için ve de yıllardır Türkiye genelinde bütün bayilerimizde çok montajını yaptığı için artık çok hızlı ve mükemmel bir şekilde montajını yapıyorlar.
El alışkanlığı oldu. Artık tecrübe kazanıldı diyorsun.
Kesinlikle. Programı da çok rahat zaten. Artık genelde ilk yapılan araçlarda çok aranırız. İşte ister istemez ilk karşılaşılan işte kablo ya da herhangi bir parçanın yeri ya da program açısından destek anlamında ama GDI'lerde artık hiç buna gerek kalmadı. Direkt bayimiz zaten yapıyor. Sorunsuz, sıkıntısız müşterilerimize de kullanmak kalıyor.
Evet. Turbo GDI araçlar da bunlar gibi zaten ama tek farkı herhalde yazılım ve turbosu olması.
Evet. Kesinlikle.
Yine onlar da bir miktar benzin kullanıyor. Tasarruf oranı yine %40'ı falan yakın oluyor herhalde.
Kesinlikle evet. Doğru. TGD'yi yaklaşık işte 177 beygirlik Hyundai Tucson ya da Kia Sportage gruplarında da yine aynı ürünümüzü kullanıyoruz. Ancak onlarda bir regülatörümüz farklı. Birazcık daha büyük regülatör, Ultra HP dediğimiz regülatörü kullanıyoruz.
Araç biraz daha güçlü olduğu için
Tabii yazılımı da daha farklı. Onlarda da gerçekten yine sorunsuz, sıkıntısız sonuçlar alıyoruz. Çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bu arada 2013 yılında biz 3 tane Hyundai iX35 aldık. Sonra Kia Sportage çıktı. Kia Sportage aldık.
Ar-Ge araçlarımız, test araçları.
Ar-Ge araçları olarak. Ve bunları biz 200.000 kilometre kadar kullandık. Yani bu 200.000 kilometre sürecinde de gerçekten hiçbir masraf, hiçbir sorun çıkarmadı. Normal bakımlarını yaptık, yağını suyunu değiştirdik, bindik. İşte daha sonraki aşamalarda yine Tucson vesaire gibi araçlarımızla oldu.
Modeller yenilendikçe biz de araçları yeniledik.
Her zaman Ar-Ge ekibinin paralelinde ilk çıkan araçlarda araçlarımızı alıyoruz. İtalya'da yapılmış kalibrasyonları kendi araçlarımızda deniyoruz ve kullanıyoruz.
Müşterimizin testini de açıyoruz. Yani müşteri geldiği zaman aklında soru işareti kalmaması için geliyor, test ediyor.
Tabii tabii. Evet.
O da büyük bir avantaj oluyor.
Gerçekten kafalarında işte videolarda anlatıyoruz. Belki %100 oturmuyor ama araçları da görünce tamam artık bir sorun yok buyurun diyorlar. Tabii birkaç ay önce LPG benzin fiyatları hemen hemen çok yaklaştı. O zamanlarda LPG'yi söktürmeyi düşünenler oldu. Ama şu anda LPG yaklaşık 3'te 1'i fiyatlarına geldi hemen hemen benzinin. Böyle olunca şu anda talep de çok. Gerçekten firmalar yetiştiremiyorlar artık ürünleri.
Abi ben en son şeyi duydum, ona bayağı bir güldüm. Dizel araç sahipleri sanırım montaj yapıyor musunuz diye arıyorlarmış sürekli.
Çok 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 aranıyoruz, evet.
<laughs>
Dizel araç sahiplerine sesleniyoruz. Şu anda yok <laughs> maalesef öyle bir durum. En kısa zamanda siz de benzine geçin ve LPG ile sizi mutlu, tasarruflu sürüşlerde buluşturalım.
Utku Bey, ben bu aracın performansını merak ediyorum derken tam da sen bir dip gaz yaptın.
Bir dip gaz yapalım dedik. Videomuzu böyle kapatalım dedik ama yol bize izin vermeyecek. Ama gerçekten kullanışı çok keyifli bir araba şehir içerisinde.
Evet, bayağı iyi.
Belki çok performans isteyen takipçilerimiz için değil ama şehir içi kullanım için bence mükemmel. Çok çok hoşuma gitti. Çok rahat bir araç. Osman Bey, o zaman kapanışı sana bırakıyorum.
Kapanışı yapalım o zaman Utku Bey. Sportage'dan seslendik size. 1.6 GDI aracımız. Montaj detaylarından bahsettik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bizlere destek vermiş olursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
2005, seen it with my eyes. Dope still alive.